Beni en çok ne mi rahatsız ediyor? Tuhaf tuhaf binalar, tuhaf tuhaf renkler, daha evvel görmediğim saç tuvaletleri, daha evvel görmediğim kılıklar ve kaba insanlar. Ama bu kabalık tamam olur da böyle başı bozuk bir kabalık bu. Yani 20 sene, 30 sene evvel Anadolu'nun insanı kendine has bir etiketi, nezaketi vardı. Buranınkinde de vardı. Bu ikisi şimdi bir araya geldiler. Zannedersin bir şey olur. Berbat bir şey çıktı ortaya. Nasıl oluyor bu? Bu beni çok rahatsız ediyor. Yani ben gençken böyle bir Türkiye görmüyordum. Daha fakirdi, daha cahildi, diploması daha yoktu. Daha şeydi, problemli görünüyordu. Ama başka türlü bir Türkiye'ydi, tadı var. Yani eski Türkiye'nin kendine has bir etiketi ve tavrı vardı yani. İnsanı gördüğün zaman burada bir saygı duyardın yani. Tatlı bir milletti bu. Şimdi öyle bir şey yok ortada. Tatsız insanlar dolu etrafta.